İskenderun'dan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere damaklarınızı şenlendirecek nefis lezzetiyle kaşarlı sucuklu patates kavurması yapacağım. Onun için de 2-3 yemek kaşığı zeytinyağımı yapışmaz tavama döktüm. Üzerine küp küp doğramış olduğum bir nohut büyüklüğünde olacak şekilde patateslerimi ekleyip, bir büyük patates yeterli. Tuzunu da ilave ettikten sonra arada karıştırarak pembeleşmesini sağlıyorum. Orta ateşte yapmanız yeterli. Yüksek ateşte yaparsanız çok çabuk kızarır ve içi pişmez. Kapağını da kapatıp daha çabuk yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Üzerine çok az bir sucuk, bende salam vardı, helal sertifikalı, onu kullanıyorum. Onu ekledikten sonra tekrar karıştırıp kapağını kapattım. Şöyle bir dakika olmayacak şekilde kavurdum. Kavurduktan sonra üzerine karabiber, çay kaşığının ucu ile karabiber ekledim. Karabiberimi ekledikten sonra tekrar karıştırdım ve üzerine bir çorba kasesi rendelemiş olduğum kaşarımı her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Ve kapağını kapatıp kaşarlar eriyene kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi üzerine bir çay kaşığı pul biberi ekledim. Evet, patates, kaşarlı patates kavurmam kahvaltıya hazır. Şimdi size yakından göstermek için servis tabağıma alıyorum. İnanın çoluk çocuk büyük herkesin beğendiği bir tarif. Denemenizi öneririm. Yeni gelen arkadaşlar bildirim zil sesini açarsanız yaptığım videolardan haberdar olursunuz.
Kulaklıkları taşıyan
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.